Kocaeli Valisi Seddar Yavuz, Türk Dil Bayramı dolayısıyla bir mesaj yayınladı. Vali Yavuz mesajında Türk dili, birlik ve beraberlik içerisinde yaşamanın temeli, kültürümüzün ana unsuru ve bizi millet kılan en büyük hazinedir. Karamanoğlu Mehmet Bey'in 13 Mayıs 1277'deki fermanıyla güzel Türkçemiz gelişerek olgunlaşmış, yayıldığı coğrafya itibariyle dünya dilleri arasında bugün en fazla konuşulan dillerden biri olmuştur. Her harfi, her kelimesiyle aziz milletimizin binlerce yıllık mazisine şahitlik eden Türkçe, dün olduğu gibi bugün de bizi bir arada tutan, medeniyet değerlerimizi yarınlara taşıma noktasındaki en önemli gücümüz ve en büyük umudumuzdur. Türkçemizi yaşatmak ve tüm varlıklarıyla gelecek nesillere aktarmak, dilimize sahip çıkmak hepimizin sorumluluğudur. Türkçenin doğru kullanımı konusunda yeni nesillerin doğru bilinçlendirilmesi, günlük hayatta kullandıkları kelime birikiminin artırılması büyük önem taşımaktadır. Bu duygu ve düşüncelerle dilimizin gelişmesini, zenginleşerek bugünkü seviyeye ulaşmasını sağlayan herkese şükranlarımı sunuyor. Aziz milletimizin Türk Dil Bayramı'nı tebrik ediyorum ifadelerini kullandı.